Merhaba mini kurabiyelerim. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bu dönem matematikte yapamadığınız hiçbir soru kalmayacak çocuklar. Tüm konuları çok güzel bir şekilde anlayacaksınız ve tüm soruları yapacaksınız. Evet, hazırsanız matematiğin ilk konusu ile dersimize başlıyoruz. 3 basamaklı doğal sayılar. Sayıları yazmak için kullandığımız sembollere rakam denir. Rakamlar 10 tanedir. Bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur. Rakamların bir araya gelmesiyle sayılar oluşur. Doğal sayılar sıfırdan başlayarak sonsuza kadar devam eder. Sayma sayıları ise birden başlayarak sonsuza kadar devam eder. Evet, sayfayı uçurdum ve yeni sayfaya geçtim. Doğal sayılar sıfırdan başlar, sonsuza kadar gider. Mesela 9'dan sonra 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 devam et. Sonsuza kadar. Sayma sayıları ise birden başlayarak sonsuza kadar gidiyor. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 devam ediyor sonsuza kadar. İkisi arasındaki fark: doğal sayılar sıfırdan başlar, sayma sayıları birden başlar. Başında sıfır olmayan 3 rakamdan oluşan doğal sayılara 3 basamaklı doğal sayılar denir. 3 basamaklı doğal sayılar yüzlük, onluk ve birlikten oluşur. Yüzden başlar, 999'a kadar devam eder. Evet, yine sayfayı uçurduk, uçuramadık, <laughs> uçurduk şimdi. Evet, şimdi bakalım.
Yüzlük, onluk, birlik. Yüzlük ne demek? Çocuklar, 100 tane kareden oluşan bu bloğa ben yüzlük diyorum. Tamam mı? 100 tane kareden oluşuyor. Yani ben böyle saysam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam ediyorum 11, 12, 13, 14 diye. Bunlar saydığımda, yani bunları saydığımda 100 tane kare ediyor ve buna yüzlük diyorum. Burada bir onluğum var. Burada da bir birliğim var. Şimdi bakalım. En küçük 3 basamaklı doğal sayı. Şimdi öncelikle 3 tane çizgimi çizdim. Yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Anlaştık mı? Şimdi en küçük diyor. 0 en küçük rakamımdı değil mi benim? Ama 0 başa gelir mi? Gelmez. Sıfırdan sonra en küçük olan hangisi? 1. Buraya 1 yazdım. Şimdi bu iki basamağı ne yazacağım ben? Düşünüyorum, düşünüyorum. 0 yazabilirim. 0 bir tek başa gelmiyordu. Sona 0 gelebilirdi, öyle değil mi? O zaman benim en küçük 3 basamaklı doğal sayım 100'müş. Anlaştık mı? 0 sadece başa gelemezdi. Yani yüzler basamağına gelemezdi. En büyük 3 basamaklı doğal sayı. Tekrarladım. 3 tane çizgimi çizdim. Yüzler, onlar ve birler. En büyük 3 basamaklı diyor. Rakamları hatırlayalım mı? Hadi yazalım buraya. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En büyük diyor. Bak gözüme buradan 9, ben buradayım diyor. 9'u yüzler basamağına yazdım. Rakamları farklı ya da rakamları aynı falan bir şey söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. O zaman ben buraya 9'ları yazabilirim. Benim en büyük sayım 999'muş. Anlaştık mı? Yüzlük 100 tane kareden oluşuyor. Tamam mı? Bunu unutma. 100 tane kare. Burada bir tane yüzlük var sadece. Kağıdımız uçuyor. Uçtu. Evet. Şimdi burada bizim nerelerimiz var? Abaküslerimiz var. Öyle değil mi? Bakalım. Yüzlük, onluk, birlik. Şimdi burada kaç tane yüzlük var? 1, 2, 3. O zaman buraya ne yazacağım? 3. 300. 2 tane onluk var değil mi? 1, 2. 2 onluk kaç eder? 20. Ama buraya ne yazacağım? 2. 1. 300. Bak 300.
2 onluk 20 eder. 321. Anlaştık mı? 321. Hadi şimdi buraya geçelim. Kaç tane yüzlük var say. 1, 2, 3, 4. 400. Tamam mı? 4 tane yüz var. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane onluk var. 1, 2. 2 tane birlik var. Hadi beraber yazalım. 400. Onluk kaç tane? 5. Yani 50 değil miydi basamak değeri? 50. 452. Anlaştık mı? Bakıyorum. Yüzlük, onluk, birlik. Yüzlükte 4 tane yüzüm var. 400. Onlukta 5 tane var. 50. Birlikte 2 tane var. 2. Anlaştık mı? Evet, kağıdımız uçuyor. Şimdi etkinlik zamanı. Sayıları okunuşları ile eşleştirelim diyor. Hadi bakalım. 569. Neredeymiş? Burada. 569. Gelelim. Hop. Buldu. 278. 278. 155. 155. 190. 190. 652. 652. Anlaştık mı çocuklar? Önce sayıyı söyle bak. 569. Anlaştık mı? Kağıdımız uçsun mu? Uçsun. Evet, bakalım. Güzel bir etkinlik. Bakalım. Bu yüzlüktü, değil mi? Bunlar onluktu. Her biri birer onluk. Bunlar da birlik. Kaç tane yüz var? Yüzlük var. Bir tane değil mi? Kaç tane onluk var? 3 tane. Kaç tane birlik var? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakalım. Bak şöyle yazalım. Bir tane yüzlüğümüz var. Öyle değil mi? 3 tane onluğumuz var. Kaç? 7 tane de birliğimiz var.
Şimdi bakalım sayıyı yazalım. 100. Bak bir tane 100 demiyorum. Direkt 100 yazıyorum. Tamam mı? 100. 3 tane onluk vardı. Yani 30 eder. 137. Anlaştık mı? 137. Basamaklarına göre sayıları okuyorum, tamam mı? 1 yüzler basamağında olduğu için 100 okuyorum. 3 onlar basamağında 30 diye okuyorum. Bak 3 tane var çünkü. Anlaştık mı? Hadi şimdi alta geçelim. 2 tane 100 var değil mi? 200. Yaz. 200. 3 tane bloğumuz var yine onluklardan. 230. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 237. Bu sefer 200 yazıyorum. 237. Tamam mı? Bak çok kolay. Bak önce kaç tane yüzlük var? Kaç tane onluk var? Kaç tane birlik var? Sonra yaz ve soruyu çöz. Anlaştık mı çocuklar? Unutma. Kağıdımız uçtu. Evet. Aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazalım. Şimdi ilk örneğimiz 462'ymiş. Şimdi ikinci örneğimizi yapalım. Bak 370. 370. 7 tane onluğu var. 70 diye okuyorum. Birliğim yok bak. Birlik yazmadım. Birlik ne? 0. Olmayan bir şey yazamam. 370. Aa, 2 tane yazmışız çocuklar. Olsun, bir daha yazalım. 370. Evet. 156. 156. 919. 919. Bir tane onluk var, yani 10. Anlaştık mı? Şimdi buraya bakalım. Okunuşu verilen sayıları rakamlarla yazalım. 325. Evet. Şunu ben çözümleyeyim mi bak? 300. Yani 3 tane yüzlüğüm var. 2 yani 20. Orası onluktu değil mi? Onlar basamağıydı. Ve 5 birlik. 325. 700. Bak 7'yi yazdım. 7 tane 100 var. 30. 3. 733. Yani 7 tane Benim yüzlük bloğum var. 733 249 958, değil mi? 958. Şimdi çocuklar bakın tekrarlıyorum. Gerçekten konumuz çok basit. Yani neyi bileceksin? Öncelikle basamakların isimlerini bileceksin ve aldıkları değerleri bileceksin. Tekrardan ben sayfamı bir arkaya çeviriyorum. Yazıyorum. Bak. Yüzler basamağı yazıyorum. Tamam mı? Onlar basamağı yazıyorum. Bu aynı zamanda diğer dersimize bir ön hazırlık olsun. Ve birler basamağı yazıyorum. Evet, şimdi yüzler basamağındaysa bir sayı, mesela 5'i buraya yazdım. 500 diye okuyorum. Yani 5 tane 100 var burada. Tamam mı? 500 diye okunur bu. 500 diye okunur. Onlar basamağında 5 varsa 50 diye okursun. Birler basamağındaysa 5, sadece 5 diye okursun. Evet, bunu ne diye okuyorsun? 500 diye okuyorsun. Bunu 50 diye okuyorsun. Birler basamağındakini 5 diye okuyorsun. Tamam mı? Şimdi mesela yine örnek yazalım şuraya. Bak. 800. 8 tane 100 var. Bak 7 var. Yani 7 onluk var. Bak 8 tane 100 kaç eder? 800 etmez mi? Eder. 7 tane onluk. 7 onluk 70 etmez mi? 2 birlik. 2 etmez mi? Bunları topladığımda zaten 872 ediyor. Hadi toplayalım. Bunu siz belki bilmiyorsunuz yani. Bilmiyorsunuz, öğreneceksiniz ama örnek yani ileriye. Topluyorum. 0, 0, 0, 2 daha 2, 0, 7 daha 7, 8'lere karşı indirdim. 872. Mantığını anlarsan, tamam mı? Bütün sorular sana kolay ve basit gelir. Tamam. Sen ne yapacaksın? Yüzler basamağını, onlar basamağını ve birler basamağını bileceksin. Yüzler basamağındaki sayının okunuşunu bileceksin. 5 tane varsa 500, 6 tane varsa 600. Tamam mı? Onlar basamağındaki. 6 onluk varsa 60. Birler basamağında zaten ne yapıyordun? Birer birer sayıyordun. Tamam mı çocuklar?
Anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Çok başarılı olacağız. Çocuklar her zaman en yükseğini hedefleyin. Tamam mı? Siz ne kadar iyi şeyleri düşünür, hedeflerseniz o kadar başarılı olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.